Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi 4 gündür üst üste para girişi olan şirketlere bakacağız. Bunlar bizim için önemlidir. Bunun yaklaşık bir hafta önce bunun bir videosunu daha çekmiştim. Bu video ile diğer videoyu, yani buradan çıkan hisselerle diğer hisseleri karşılaştırın. Yapmış olduğu primleri bir göz önünde bulundurun. Çünkü bunlar önemli kalemlerdir. Bence bunlara dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi 5 günün 4'üsünde para girişi olan şirketler, yani 4 gündür üst üste para girişi olacaktır. Yani o 5 günün içerisinde en az 4 günde para girişi olacak. Burada da işlem hacmi hem artmış hem de para girişi gerçekleşmiş. Bu da bizim için önemlidir. Burada baktığımızda Adel var, Aksigorta varmış, Ak Merkez varmış, Alcatel varmış, Anadolu Sigorta, Arsan var. Arsan'a baktığımızda yani açıkçasını söylemek gerekirse iskonto hesaplamasına göre ciddi anlamda bir iskontosu hala bulunuyor. Şirket 3 TL seviyeleri 3.20 3.30 seviyesinden işte 5-5.5 seviyesine doğru hareketini yapıyor. Ama hala ucuz mu? Ucuz arkadaşlar. Yani burada şirket değerleme yöntemine göre baktığımızda 7, 8, 9 çıkıyor. Tabii bu bir yıllık süre zarfı içerisinde gerçekleşmesi beklenen hedef fiyattır. Tabii yani şimdi %40, %50 gitmiş bir düzeltme yapsa, tekrar toplansa aslında Arsan önümüzdeki günlerde hala ciddi anlamda potansiyel taşıyan şirketlerden bir tanesidir. Atex var, Batı Çimento var, Celhav var, Çelebi var, Ditaş var, Diobi var, Ecelci var, Emkel var. Bunları geç, Indes var, geç bunları, Kardemir B, Kristal, özellikle Kırtek. Bakın değerli dostlar, yani bu şekilde sermayesi düşük ve karlılığı yüksek olan şirketler çok azdır ve çok nadirdir. Özellikle bir sonraki bilançoda en azından bu çeyrek kadar bir kar açıklar ise, yani ortalama biz buna 50 milyon seviyesinde diyoruz. 50 milyon seviyesinde bir kar açıklarsa ki bu totalde 150 milyon seviyesinde bir kar açıklaması gerekecektir. Dönem karı olarak. Yani hisseyi ciddi anlamda yani 40'lı 45'li seviyelere taşıyabilme durumu söz konusu olabilir. Kırtek, Karsu Tekstil hala çok ucuzdur. Menderes de öyleydi. Karsu Tekstil de hala öyle olduğunu söyleyebiliriz. Burada Netaş varmış, Nutol varmış, Sanko, Şişe varmış. Güzel para girişleri var. Özellikle Twitter'dan 3 ve 4. temas söz konusudur. 4. teması da yukarı, yani o 27 seviyesinin üstü kapanışlar geldiği an itibariyle aslında güzel bir hareket yapabilme durumu söz konusu olabilir. Özellikle bu son 3 gündeki hacim artışı güzel. Umarım gerçekleşir.
Tire varmış, Uşak Vakko var, Yataş varmış, bir de Yunsa var değerli dostlar. Burada 5 günün 4'üsünde üst üste para girişi olan şirketler. Burada da 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı şirketler var. Hem işlem hacmi artmış hem de para girişi gerçekleşmiş son işlem gününde. Burada Anela var, Akif, bunun da inanılmaz bir iskontosu var arkadaşlar. Yani inanılmaz bir iskontosu var. Ama şöyle totalde baktığımızda yani 1.70 seviyesinden 4 TL seviyesine gitmiş. Neredeyse %150 iskonto yakmış. Ama hala ciddi anlamda potansiyel barındıran şirketler arasındadır. Ama grafik çalışmadığı için de çok fazla dillendirmek istemiyorum aslında. Şimdi burada Anela var. Teknik analiz olarak da Anela paylaşmıştık Twitter'dan. Burada taramadan çıkmış. Anadolu Sigorta burada yine aynı şekilde çıkmış. Arsan çıkmış burada. Birleşim var. Birleşime hemen şöyle bir bakalım. Yani birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas gibi gelmiş. Dördüncü temasta fake bir kapanış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Açıkçası 10 seviyesinin üstü kapanışlar geldiği an itibariyle biz burada diyeceğiz ki, yani biraz da teknik konuşalım. Şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş. Bu da 11-12 TL seviyesi takabül ediyor sanırım. Hemen şöyle bunu alıp yukarı taşıyacaksın. Evet, 12 TL teknik hedef olur. Yani onun üstünde oturması gerekiyor. Cüzdan var. Bunun biraz önceki videoda onun teknik analizini, destek dirençlerini paylaştım. Burada DESA var. Patron bugün çıktı konuştu. Dedi ki bir önceki çeyreklere göre daha güzel bir çeyrek. Yıl sonunda da güzel bir karlılık gelebilir dedi. Gayet de olumlu. Burada dinamik ısıyı görebiliyorsunuz. Özellikle dinamik ısıyı biz de tabii ki şuradaki seviyelerden paylaştık. 4.90 ise şu an yani 6.60 seviyesindedir ama 7 TL'yi gördüğünü görebiliyoruz. Gayet olumlu. Bizim de teknik hedefimizi gerçekleştirdi. Ecelci varmış. Gayet güzel. Euren varmış. Yani hiç doğru düşmüyor arkadaşlar. Bu yükselen kanalın içerisinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Bu da bizim için önemlidir. Yani şurasına dikkat edeceksin. Yani 32 seviyesi kırıldığı an itibariyle oyundan çıkılması gerekiyor diyorlar. Kozalı paylaşmıştım Twitter'da. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temasta kırılım gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağız. Buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş bizi yukarıda bekleyecektir. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bu da uzun vade olarak karşımıza çıkıyor. Özel gayrimenkul hala iskonto oranı yüksek olan şirketlerden bir tanesi. Güzel de iskontosunu tamamlamaya çalışıyor. Çalıştıkça da çalışıyor. Burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, yani 4.35 seviyesine dikkat edeceksin. Üstü kapanışlar gelirse de gayet tadından yenmez.
Petkim varmış. Şöyle Petkim de çıkmış ama bu da güzel de gitti. Burada aşağı doğru Suwen varmış. TAV Havalimanları varmış. Vakko varmış. Genel itibariyle bunlar da beğendiğimiz şirketler arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Özellikle TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları göz bebeklerimizdir. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas, beşinci temas, altıncı temasta kırdığını görebiliyoruz. Özellikle buradaki 63 seviyesinin altı kapanışlar gelmediği sürece yön yukarı yönlü hareketine devam edebilir ama 63'ün altında kesinlikle stop loss olmak gerekiyor. Bu şirket 100 TL'yi hak ediyor mu? Kesinlikle hak ettiğini söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Twitter'dan ve YouTube'dan beni takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Bu videoyu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz.